Herkes, her şey birbirinin emaneti şu alemde. Bulutlar rüzgarın, ağaçlar yağmurun, insan toprağın emaneti. Hayat bir çiçeğin yerde bitmesi gibi. Ansızın, kısa, kırılgan, bizi hep kendimizle avlayan. İsimsiz kahramanlar diye geçip gideriz sonsuzluğa. Bizi ne türküler söyler, ne de kitaplar yazar. Neye düşeriz, neye tutunuruz kimse bilmez. Hiç doğmamış gibi yaşarız bu hayatı. Yürüyen şanımızın gölgeleriyiz biz.
Kuvayi Milliye bir sırdır. Her yerdedir. Ama hiçbir yerde iz bırakmaz.
Bu onlar için sadece bir maç olabilir. Ama bizim için bir şeref mücadelesi. Milli mücadele. Yılmak yok. Yenilmek yok. Önce vatan, sonra Fenerbahçe.
Ya istiklal, ya ölüm.